Herkese merhabalar. Maddenin ısı ile etkileşimi konumuzla beraberiz. Süper bir konu. Artık ısı ve sıcaklıkla beraberiz ve harika bir şekilde bu konuyu seninle beraber bitireceğiz Tonguç evladım benim. Bugün dersimizde aslında ısı konusuyla alakalı daha detaylara giriyoruz. Yani öz ısı kavramını öğreneceğiz. Öz ısı kavramı çok önemli. Maddenin ayırt edici özelliklerinden bir tanesi. Suyla yağ arasında farklı, civada farklı. Yani maddenin cinsine göre değişen bir şey. Bunun özelliklerine bakacağız. Ardından hal değişimlerine bakacağız. Katı, sıvı, gaz arasında nasıl erime, donma, yoğuşma, buharlaşma, bu olaylar nasıl oluyor ona bakacağız. Ardından da hal değişim grafiklerine bakacağız ve dersimizi bitireceğiz. Hal değişim grafikleri de her sene mutlaka L G S'de bir sorusu var. Kesinlikle hiç kaçarı yok diyebilirim. Aynı zamanda öz ısının da kesin bir sorusu var. Aralık programımızda aynı şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Emin adımlarla ilerlemeye devam ediyoruz. Ve hemen baştan ödevimizi vermek istiyorum. Bir kere ilk başta taktikli kitabımızdan, taktikli fen kitabımızdan öz ısıyla alakalı öz ısı ısı ilişkisi test kırk beşle başlıyoruz. Ve test kırk beşten başlayıp test elli ikiye kadar gidiyoruz. Test elli ikiye kadar gidiyoruz. Aynı zamanda Dinamo kitabımızdan başlarsak da Dinamo kitabımızda yine madde e, ısı ilişkisiyle alakalı hemen başlıyorum. Test elliden başlıyorum ve aynı zamanda test elli sekize kadar geliyorum. Dijital soruları unutmayın. Dijital sorular her bir testte iki tane ekstra yeni nesil dijital soru var demek. Ve kitabımızın aktivasyonu zaten burada açıklıyor. Arka iç kapakta açıklıyor. Aktivasyon gerekli yazıyor zaten burada. Ve hemen ödevimizi buradan da vermek istiyorum. Soru bankası olan arkadaşlarımız da test kırk birden başlayacaklar ve test kırk altıya kadar gelecekler diyoruz. Hadi bakalım o zaman şimdiden hayırlı olsun, dersimiz başlasın. Bu konuda aslında öğreneceğimiz toplam altı tane başlığımız var.
Of, bir sürü şey var hocam.
Bir kere ilk başta öz ısının ne demek olduğunu öğreneceğiz. Sonra ısı ve öz ısı arasındaki ilişkiyi, ısı ve kütle arasındaki ilişkiyi, sıcaklık ve kütle arasındaki ilişkiyi öğreneceğiz. Aynı zamanda da sonrasında da hal değişimleri, yani katı sıvı gaz arasında erime, donma, kaynama, buharlaşma falan onlara bakacağız. Ve günlük yaşamda gözlemlenen hal değişimlerini yaparaktan da bu konuyu mükemmel bir şekilde öğrenmiş olacağız ve geldik öz ısı nedir?
Halden hale girdik ya.
Öz ısı gerçekten de önemli bir kavram Tonguç Eren.
Hakiki ısı.
Mesela Tonguç Eren, biliyorsun hani eskiden öğrenmiştik öz kütle diye bir şey vardı. Bu ne demekti? Her madde için farklı farklıydı. Cisimlerin suyun içine batıp batmamasını anlamaya çalı-, anlamaya çalıştığımız zaman bunu kullanıyorduk. Gibi gibi cisimlere özel şeyler vardı. İşte bu da ısının cisime özel hali, öz ısı dediğimiz şey. Aslında şöyle bir tanım var ki gerçekten sınavlarda çok çıkar bu tanım. Çünkü tanımlar üzerinden soru, e, sormayı çok seviyorlar.
Aa.
Bir saf maddenin bir gramının bir santigrat derece bir gramını e, sıcaklığını bir santigrat derece arttırmak için gerekli olan ısı miktarına biz öz ısı diyoruz Tonguç benim. Demek ki bir, bak çok basit bir şey. bir gram maddeyi bir santigrat derece arttırmak için buna ne kadar ısı vermen gerekiyor? İşte buna hiç uzatmıyorsun.
Her madde aynı değil mi hocam?
Her maddede farklıdır. Mesela suyu suyun bir gramını bir derece arttırmak için farklı bir ısı verirsin. Ee, ama civanın bir gramını bir derece arttırmak için farklı bir ısı verirsin. İşte zaten öz ısı maddeler için ayırt edici özelliktir, buradan geliyor.
Aa.
Yani farklı maddelerde farklı öz ısı oluyor. Mesela örnek bak, bakırın sıfır virgül sıfır dokuz, yani bir gramının sıcaklığını bir derece arttırmak için sıfır virgül sıfır dokuz kalori ısı vermemiz gerekiyor bakıra. Peki cama ne kadarmış?
Aa.
sıfır virgül yirmi kalori ısı vermemiz.
Daha zor ısınıyor o zaman.
Aynen, cam birazcık daha zor ısınıyor. Çok güzel. Gerçekten süper bir örnek verdin.
Teşekkür ederim.
Bak bir gram su mesela yirmi dereceye Tonguç abi. Ben bunu e- eğer istersem yirmi bir derece yapmak için ne yapmam gerekiyor biliyor musun? Buna aslında öz ısı vermem gerekiyor. Çünkü bir derece arttırdım bir gramın sıcaklığını. İşte bu kavramlara aşina olmamız gerekiyor. Mesela örnek olarak Tonguç abi bak, bakır cezve, cam kaşık. Neden bunları kullanıyoruz? Bakır cezveyi burada kullanıyoruz biliyor musun?
Şekil olsun diye.
Hayır. Öz ısısı düşük olduğu zaman Tonguç evladım benim sıcaklığı hızlı artıyor. Dolayısıyla içinde bulunduğu bulunan sıvıyı daha hızlı ısıtabiliyor.
Ha, fatura daha az gelsin diye.
Hayır hayır, buradaki sıcaklığı hemen geçiriyor.
Ha, hemen pişsin diye işte.
Hemen pişsin diye, süper zekisin. Ama cam kaşıkla niye karıştırıyoruz bunu? Eğer bakırla karıştırsaydık öz ısı düşük olduğu için ıs- hemen ısınırdı, elimiz yanardı.
Ah!
Ama camla ısıttığımız zaman öz ısı yüksek olduğu için sıcaklığı yavaş artıyor Tonguç evladım benim. Dolayısıyla elimiz karıştırırken yanmıyor. Burası yüz derece olsa bile hemen sıcaklığı artamadığı için öz ısı yüksek çünkü. Dolayısıyla bizim elimizde yanmıyor diyoruz. İşte bu tarz trikleri öğrenmemiz gerekiyor. Isıyla öz ısı arasındaki ilişkiye bakarsak Tonguç evladım, hayır, alakası bile yok.
Aynı şey.
Isı e, maddeler arasında transfer edilen bir e, enerji türüydü. Öz ısı ise Tonguç abi bir maddenin bir e, gramının sıcaklığını bir derece arttırmak için gerekli olan ısı miktarı gibi böyle havalı bir tanım var. İlk sıcakları ve kütleleri eşit olan farklı iki maddeye eşit ısı veriyoruz. Bak burası çok önemli. Hatta bunun için sınavlarda, L G S sınavında, işte farklı sınavlarda falan özdeş ısıtıcılarla, özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılan diye bir kavram kullanır. Eğer sen şöyle bir kavramı gördüysen aslında hayır, eşit ısı verildiğini anlatmaya çalışıyor.
Kaç? Ha. Niye öyle şekil yapıyorlar hocam?
Uzatmış senin kafanı karıştırmak için. Ama senin anlayacağın şey özdeşler eşit ısıtılan, ha, uzatma bana ya, eşit ısı verilmiştir diye aklına getireceksin.
Yapma bana şekil.
Tebrik ederim. Öz ısısı düşük olan maddede Tonguç abi sıcaklık değişimi çok oluyor. Ama öz ısı yüksek olan madde sıcaklık değişimi daha az oluyor. Mesela demin örnek verdiğimiz gibi sana.
Camın öz ısısı sıfır virgül yirmi idi. Bakırın sıfır virgül sıfır dokuzdu. Bunun yüksek olduğundan dolayı bunun sıcaklık değişimi daha az. Bunun sıcaklık değişimi daha fazla. Mesela örnek olarak bir hemen bir madde verelim.
Bakalım hocam.
Bak yüz gram on derecede bir K sıvısı alıyoruz. yüz gram on derecede bir L sıvısı alıyoruz. K sıvısının öz ısısına iki C diyorum. L sıvısının öz ısısına C diyorum. Bu arada çok önemli bir şey göstermek istiyorum. Öz ısı küçük C sembolüyle gösterilir Tonguç evladım. Küçük C'yi gördüğün zaman öz ısı aklına getirelim, get, get, getirmen gerekiyor. Burası önemli bir kavram. Şimdi geldik dedik ki bu deneyde dikkat ettiysen Tonguç evladım aynı olan şeyleri söyler misin bana? Kütle. Kontrol edilen değişkenler aynı olan şeylerdir. İki şeyde de aynı olan şeyler nedir? Kütle değil mi Tonguç evladım?
İkisi de yüz gram.
Harika. Kütle sıvı miktarı da diyebilirsin, fark etmez. Başka ne aynı?
İlk sıcaklık.
X sıcak süper zekin kontrol edilen değişkenler süper. Bunları aldık. Peki farklı olan şey ne? Bunun iki C, bunun C. Yani bağımsız değişkenimiz sıvının cinsi aslında.
Aa.
Yani öz ısıları diyebilirsin veya sıvının cinsi de diyebilirsin. İkisi de aynı kapıya çıkar Tonguç evladım benim. Çünkü zaten sıvıların cinsi farklı olunca öz ısıları da birden farklı oluyor. Sonrasında neyi ölçümlüyoruz Allah'ını seversen? Ölçümlediğimiz şey ise ısı miktarı. Bak X sıcaklıkları eşit ve K ve L sıvılarının son sıcaklıkları eşit olması için K sıvısına L'den fazla, daha fazla ısı verilmelidir demiş. Eğer sen bunun sıcaklığını on beş derece yapmak istiyorsan ya Tonguç evladım.
Evet hocam.
on beş derece yapmak istiyorsan buna daha fazla, hatta bunu kapatalım, bunu kapatalım. Bunu beş dakika ısıtacaksan e, bunu on dakika ısıtmalısın. Bu iki tane olmasın, bir tane olsun. Bunu beş dakika ısıtıyorsan bunu on dakika ısıtmalısın. Çünkü bunun ısısı yüksek olduğu için bunun daha uzun süre ısıtılması veya daha fazla ısı verilmesi gerekiyor. Bunu bilmemiz gerekiyor. Geldik hemen bir tane yeni nesil, beceri temelli. Bu hani sınavlarda bilgi verip, hani bilgi veriyor bak dikkat ediyor musun? Bir saf maddenin bir gramını bir, bir yapmak gerek olan ısı miktarına öz ısıdır. Tam bunu biz biliyorduk ama bize yine verdi ki birazcık daha aşina olalım.
Ya biliyoruz Allah'ım ya.
Hani sınavda e, panik anını unutmayalım diye.
Ne yapmaya çalışıyorlar anlamıyorum.
Şekilde verilen eşitlikte levhalar suyun içine bırakılıyor. Tamam eyvallah. K L M'yi suyun içine bırakmışız. Bu işlem sonrasında K L M levhalarında gözlemlenen sıcaklık ısı değişimi grafikte gibi demiş. Buna göre deney ile ilgili hangileri doğru demiş. Bakar mısın? Dikkat et Tonguç evladım. K ve M maddesinin sıcaklığı T'den iki T'ye gelmiş. E, L maddesinin sıcaklığı T'den üç T'ye gelmiş. Aman Allah'ım. Gerçekten de sıcaklığı L maddesi çok güzel bir şey söyledin.
L maddesi çabucak ısınıyor.
Çabuk ısınıyor. Olağanüstü bir yorum kapasitesine ve beceri temelli bir sahipsin gerçekten.
Teşekkür ederim.
Bu ise yavaş ısınıyor. Bu dediğim şeyler K V M'de yavaş ısınıyor. Ha, bu yorumumuzu yaptık. Tamam, kalsın bir köşede. Bak ne demiş? Eşit kütleli demiş. Tamam, kütleler aynı, o zaman problem yok.
Eyvallah.
İkisi de suyun içine bırak, üçü de suyun içine bırakıyor. Harika. O zaman hemen bakalım. K ve M levhaları aynı cins metalden yapılmıştır.
Evet, çünkü aynı aynı sürede aynı şekilde ısınmış. Bu doğru olabilir. Süper zekisin Tonguç Eren Bey'im. Gerçekten de mantıklı bir şey söyleye ben, söylediğe ben, benziyorsun. L'nin öz ısısı K'dan küçüktür. Bakalım hemen. L'nin bir kere çabuk ısınan bir maddenin öz ısısı gerçekten düşüktür. Bak sana çok önemli bir tüyo vereceğim. Öz ısı yüksekse, öz ısı yüksekse Tonguç Eren Bey'im zor ısınır. Hatta geç ısınır ve hatta zor soğur, hatta geç soğur. Bak bu kavramlar çok önemli.
Her şey zor.
Ama öz ısısı, öz ısısı düşükse, yani azsa kolay ısınır, kolay ısınır, e, hemen ısınır, hemen ısınır. E, e, şey aynı zamanda e, zor, pardon, e, kolay soğur, hem de e, hemen soğur diyoruz.
Kolay soğur. Hemen soğur.
Süper zekisin. Gerçekten de e, süper bir yorum kapasitesine sahipsin.
Teşekkür ederim.
L'nin öz ısısı de K'dan küçük. Evet, gerçekten de öz ısı düşük olduğu için zaten hızlı bir şekilde ısınmış diyebiliriz. L levhası K ve M levhalarından daha fazla ısı almıştır. Hayır, dikkat et. İkisinin üçüne de aynı ısı verilmiş. Zaten üçü de aynı sıvıya atılıyor. Dolayısıyla böyle bir bilgiye ulaşamayız. Grafiğe göre her üç maddede Q kadar ısı almış ama sıcaklığı L'nin daha fazla artmış. Dolayısıyla cevabımızın Adana olduğunu söyledi. Beceri temelli sorumuz geldik.
Cevap Adana hocam.
Süper zekisin. Gel ısı kütle ilişkisine. Kütleleri farklı aynı cins maddeden yapılmış cisimlerin son sıcaklıklarının eşit olması için kütlesi fazla olan cisme daha acaba nedir? Bakalım hemen. Bak bu beş yüz gram, bu yüz gram.
Güzel bir soru.
Tonguç Hanım hangisi daha fazla su var evladım benim, tebrik ediyorum seni.
beş yüz gramda.
Süper zekisin. Peki yirmi derece yirmi derece. İkisinde aynı e, sıcaklık, ilk sıcaklıklar var. Bak ilk sıcaklıklar aynı burada. Kontrol edilen değişkene ilk sıcaklıklar diyebiliriz. Hatta bunu etkileyebiliriz. E, sıcaklıklar diyebiliriz. Süper zekisin. E, buna bakalım. Şimdi e, bağımsız değişken nedir Tonguç Eren benim? Farklı olan şey burada beş yüz gram yüz gram.
Sıvı miktarı.
<laughs> Harika. Peki neyi ölçüyoruz biz? Aslında ısı miktarını ölçüyoruz. Bakalım. Şimdi burada yirmi dereceyi ben ne yapmak istiyorum biliyor musun? yirmi iki derece yapmak istiyorum. Buradaki yirmi dereceyi de yirmi iki derece yapmak istiyorum. Peki hangisine daha fazla ısı vermem gerekiyor? E tabii ki soldakine.
Çünkü daha fazla su var.
Çünkü daha fazla var. Kütlesi fazla olan cisme daha fazla ısı verilir. İşte olay, olay bu aslında. E, özdeş ısıtıcılarla ısılarsa bunlar, eğer aynı tür ısıtıcılarla ısıtılırlarsa o zaman diyeceğiz ki bunu daha fazla ısıtmamız gerekiyor. O yüzden diyorum ki mavi tencere, mavi tencere e, ısıtma süresi e, Kırmızı tencereden, tabii bu kırmızı tam olmamış. Hatta şöyle yapalım. Birazcık daha kırmızıyla çevirelim bunu.
Aynen hocam.
Bunu da maviyle çevirelim Tonguç evladım benim. Kırmızı tencereden daha fazla, daha uzun ısıtılmalı diyoruz. Bravo diyorum sana.
Anca kaynar.
Süper zekisin. Peki geldik sıcaklık kütle ilişkisine. Özdeş ısıtıcılar ile eşit süre ısıtılan aynı maddeden yapılmış cisimlere bak. Ne demek bu? Özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılan, o zaman aynısı verilmiş. Uzatmaya gerek yok.
Aynı şey.
Aynı maddeden yapılmış ne demekti? Öz ısıları aynı demekti aslında. Son sıcaklığını bulalım. Şimdi Tonguç bakar mısın? Bak ilk sıcaklık T bir veya T ilk şeklinde de gösterilebiliyor. on dereceymiş, on dereceymiş. Zeytinyağı var, zeytinyağı var. Tamam, her şey çok güzel. E, yüz gram var, iki yüz gram var. Aman Allah'ım.
Aa, daha fazla.
Ha, o zaman diyorum ki ben bunların e, eğer özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtıldığını biliyorsam, ya evladım o zaman dikkat et. Bu daha büyük olduğu için daha zor ısınacak. Bravo diyorum sana. Dolayısıyla bunun e, sıcaklığı mesela son sıcaklığı e, on beş dereceye çıktıysa bunun son sıcaklığı yirmi dereceye çıkabilecek.
Çok kolayca ısınır.
Çünkü kolayca ısınabilecek. Çünkü kütle az olunca bunların nesi daha fazla oluyor? Sıcaklık artışları daha fazla oluyor diyebiliriz. Bağımlı değişken burada sıcaklık değişimi. Bak farklı olan şey, ölçtüğümüz şey burada on derece arttı, burada beş derece arttı. Bağımsız değişken ikisinde farklı olan şey maddenin kütlesi. Kontrol edilen değişken maddenin cinsi, zeytinyağı, zeytinyağı var ikisinde de. E, alınan ısı miktarı da aynı şekilde Tonguç Eren Bey'im. İkisini de özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıttığımız için aynı olmak zorundadır diyoruz. Bu tarz e, bağımlı, bağımsız değişken ve kontrol edilen değişken sınavlara çıkıyor. Buradaki tüyo şu. Kontrol edilen değişken dediğimiz şey hep aynı olan şeylerdir. Aynı zamanda bağımsız değişken dediğimiz şey farklı olan şeylerdir Tonguç Eren Bey'im. Bağımlı değişken dediğimiz şey de ölçülen şeydir. Bu da kulağının küpe, e, kulağının küpe olsun diyorum. Geldik yeni nesil bir soruya.
Ben küpe takmam hocam.
Hayır saçma, onu demek istemiyorum yani. Hani birazcık daha aklında kalsın diyorum.
Ha.
Şimdi eritme fırınları sanayide metallerin ve özde, özel alaşımların eritilmeleri için kullanılmaktadır. Tamam eyvallah. Özdeş eritme fırınlarının içinde bulunan metallere beş dakika boyunca ısıtma işlemi uygulanıyor. Tamam.
Güzel.
Ee, zamana bakalım. sıfır, bir, iki, üç, dört artıyormuş. Eritme fırını yirmi beş derece, sonra elli derece çıkıyor, sonra yetmiş beş derece, sonra doksan derece, sonra yüz derece, yüz yirmi. Bir enteresan mı gidiyor anlamadım şimdi. İkinci eritme fırını yirmi beş, yetmiş beş, yüz, yüz yirmi beş, yüz elli, yüz elli. Bu çok düzenli gidiyor. Hep yirmi beş, yirmi beş artıyor ama burada bir, bir gariplik var. Bakalım. Buna göre bu işlemler sırasında hazırlanan düzeneklerle hangisi doğru verilmiştir? Tonguç Eren bakalım. Isıtma işlemi sırasında hal değişimi görülmemiştir demiş. Tamam eyvallah.
Şimdi e, iki yüz gram demir, iki yüz gram bakır. Hmm. Şimdi bir kere Tonguç Eren Bey'im, e, hemen bakalım. E, bir kere ikisi de yirmi beş dereceden başlamamış mı Allah'ını seversen?
Evet.
İkisi de yirmi beş dereceden başladıysa A ve e, D şıkları zaten otomatikman eleniyor. Neden diyeceksin? Çünkü Tonguç Eren Bey'im bunlar otuz beş dereceden başlamış. Görüyor musun? Bak otuz beş derece patladın. Yani ikisi de yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş olmak zorunda. Peki bakalım hemen yirmi beşten elliye çıkmış. Sonra yetmiş beş, sonra doksan, sonra yüz, sonra yüz yirmi. Yani bu birazcık garip grup gitmiş. Demek ki bunun e, belli bir süre ısıtıldığında aslında bak bunun yirmi beşten ilk sıcaklığı yirmi beş, son sıcaklığı yüz yirmi. Bunun ilk sıcaklığı yirmi beş, bunun son sıcaklığı yüz yetmiş beş. Bak diyor ki bize özdeş eritme fırınların içinde bulunuyor demiş. Ya o zaman aynı ısı verilmiş bu adamlara. <clears throat> Aynı süre beş dakika ısınmış. O zaman aynı ısı veriyorsun. Bu doksan beş derece artıyor. Bu ise yüz elli derece artıyor. Demek ki bunların öz ısıları farklı olması gerekiyor.
Farklı.
O zaman ikisi de bakır olamaz çünkü bakır bakır ikisinin de öz ısıları aynı olur.
Skandal.
Ama e, bakalım iki yüz gram ha olabilir, olabilir. O zaman ne farklı olabilir? Bakalım başka ne farklı olabilir? E, kütleleri farklı olabilir Tonguç Abi. Bak bu daha az ısınmış, bu daha fazla ısınmış.
Aa, biri daha ağır olabilir.
Demek ki Tonguç Evladım bu daha kolay ısındığı için bunun kütlesi daha az olabilir. Bunun kütlesi daha fazla olabilir. Diyoruz ki o zaman e, buna bu kütlesi daha az olan, yani ikinci madde yüz elli derece kütlesi daha az olan, ilk madde ise kütlesi daha fazla olan çünkü daha az ısınmış. Dolayısıyla cevabımız Bursa seçeneği.
Daha zor bir soru.
Gerçekten çeldiricilerle dolu yeni nesil bir soruya ee, karşı karşıya kaldık ama mücadele ettik ve başardık.
Skandal bir soru.
Hal değişimlerinde biliyorsun katı, sıvı, gaz. Maddeler arasındaki, tanecikler arasındaki boşluk daha az olunca katı oluyor.
Katı sıvı pırt.
Sıvı birazcık daha fazla, gazsa düzensiz, tamamen birbiri arasındaki mesafe çok fazla diyoruz. E, peki Tonguç Evladım, katıdan sıvıya geçişe erime, sıvıdan gaza buharlaşma, e, gazdan sıvıya yoğuşma e, veya yoğunlaşma diyebiliriz, unutma. E, sıvıdan e, katıya geçişe de donma diyoruz Tonguç evladım benim. Dondurma da oradan geliyor zaten. Şimdi bakalım hemen.
Aa.
Şimdi bir madde eğer hal değişimi gerçekleştiriyorsa ısı alsa da verse de hiç fark etmez.
Ice cream.
Sıcaklığı sabit kalır. Ne zaman peki? Saf madde ise. Saf maddelerde hal değişimi sırasında sıcaklık, sıcaklık sabit kalır. Bu çok çok önemli bir şey. Ne zaman? Hal değişimi sırasında. Ne mesela ne olabilir hal değişimi sırasında? İşte erime olabilir, buharlaşma olabilir. Şimdi mesela biz e, T sıcaklığındaki maddeyi ısıtmaya başladık. Arttı, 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 sıcaklığı arttı, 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 arttı. Sonra bir anda bir düzleşti. Neden oldu biliyor musun sıcaklık zaman grafiğinde bu düzleşme?
Oo.
İşte bu bölgede hal değişimi var.
Demek ki ikinci bölgede bu adam Tonguç evladım benim aslında hal değişimi gerçekleştiriyor. Hangi, hangi hal değişimi gerçekleştiriyor? Erime olacak. Neden erime dedim? Buharlaşma demedim. Sıcaklığı artarken erime de olabilir, buharlaşma olabilir. Çünkü şu evet ilk çünkü iki, ikinci düzlüğü, düzlüğü gördüm burada.
Önce bir erimesi lazım.
İkinci düzlük ne olabilir ki erimeden sonra gelen bu düzlük buharlaşma olabilir.
Son düzlükte ilerliyor.
Tebrik ediyorum. Sonra sıcaklığı yine arttı, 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 arttı. Sonrasında yine bir düzlüğe işte. Demek ki burada da buharlaşma olması gerekiyor. Bravo diyorum sana.
Hocam buharlaşma, buharlaşma diye yazılmıyor mu?
Evet.
Yumuşak yere yazılmıyor mu?
Buharlaşma da yazılmıyor. Şimdi geldik sonrasında Tonguç Eleme bak. Birinci bölgede bu madde eridiği için ikinci bölgede ilk başta demek ki bu adam katıydı. Sonrasında erime sırası ne olur biliyor musun? Çok enteresan bir şey söyleyeyim sana. Katıyla sıvının karışımı bir zımbırtı olur.
Çok enteresanmış hocam.
Aynen mesela buzlu su gibi. Buzlu su da mesela aynı şekilde kolanın üzerinde işte ne bileyim böyle içeceklerin limonatanın üzerinde duruyor ya.
Aa evet.
Aynı onun gibi karışım aslında. Geldik üçüncü bölgeye geçtiğimiz zaman ya katıydı.
Yasak bölgeye ilerliyoruz hocam.
Sonra eridikten sonra ne olur Allah'ını seversen? Tabii ki sıvı olur Tonguç Evladım. Peki sonra sıvı buharlaştık. Buharlaştığı sırada ne olur biliyor musun? Sıvı artı gaz haline gelir. Sonrasında Tonguç Evladım e, tamamen gaz şeklinde devam eder hayatına, yaşam döngüsüne diyebiliriz. Bu da şunu unutmayalım Tonguç Evladım. Çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Şu düzlükler var ya, düzlüklerde ortaya çıkan bu iki T ve bu üç T sıcaklıklar, bu iki T'ye biz erime noktası diyoruz. Bu üç T, ya T dediğim şey de temperature, İngilizce'deki T'den geliyor aslında. Ha, temperature'dan geliyor. Aslında T'yi sıcaklık olarak gösteriyoruz ama büyük T olmak zorunda. T, küçük T deyince Tonguç Eren benim İngilizce'deki zaman, time var ya, o zaman için kullanıyoruz genellikle.
Our time, yes, I know.
T ise bu İngilizce'deki T, ikisi karışmasın diye sıcaklığa büyük T diyoruz.
They are different, I know, I know.
Bütün derslerde böyle artık. E, burada ise Tonguç Eren benim time'a, e, yani zamanında küçük T diyoruz. Bütün fizikte, ilerideki matematikte hep bunları göreceksin. Hiç merak etme. Dolayısıyla şimdi hay kurtulamıyorsun ne yazık ki.
İleride bunlardan kurtulamayacak mıyım?
Kaynama noktası ise Tonguç Eren benim aslında kaynamaya başladığı, yani kaynamanın olduğu sıcaklık işte bu düzlüğün olduğu yerse üç T'dir diyoruz. Bu da önemli bir özellik. Bunun tabii tam tersi de olabiliyor. Bunun e, şey de olabiliyor. Hani e, sıcaklık zaman grafiğinin Tonguç Eren benim e, soğuma grafiği de olabiliyor. Bak bu ısınma grafiği. Bir de soğuma grafiği çizeyim sana. Şöyle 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 işte. Bu sefer buradaki olay ne? Aslında yoğuşma. Buradaki olay ne? Donma diyebiliriz. Bu da özel bir e, hatırlatma olsun sana. Günlük yaşamda gerçekleşen hal değişimi çok sınavda çok sorulan bir şey.
Günlük yaşamda biz ders hep kaynatıyoruz hocam.
O başka bir şey tabii ki. Mesela Tonguç Eren bak. Sudan e, pardon buzdan suya geçişe e, bir olayına ne diyorduk Allah'ını seversen? Erime diyorduk değil mi?
Erime.
Peki e, sudan buza geçişe ne diyorduk? Donma diyorduk.
Donma.
Süper zekisin. Peki e, sudan gaza geçişe, su buharına geçişe aslında e, buharlaşma diyorduk. E, su buharından suya geçişe ise yoğuşma diyorduk Tonguç evladım benim. Bir de şöyle bir şey var. Buzdan direkt su buharına geçiş var.
Sapıtma.
Hayır saçmalama evladım benim.
Süblimleşme diyoruz buna.
Aynı şey.
Süblimleşme. E, su buharından buza geçişe ise kırağılaşma. Nasıl yazıyorum vallahi enteresan.
Hocam gerçekten ilim ve fen için şekilden şekle giriyorsunuz.
Kırağılaş. Krolaşma evladım, saçmalama. Kırağılaşma diyoruz. Tebrik ederim seni.
Kardeş.
Evet geldik şimdi bak. Burada şunu unutmayalım. Burada ısı alan olaylar her zaman ama her zaman bak. Buzdan suya geç ısı alır. Bir pat. E, sudan su buharına geç ısı alır. Üç çat. Ondan sonra buzdan süblimleşme olup e, su buharına geç. Beş ısı alır. Ama bunların tam tersi ise mesela donmada madde ısı verir. Ondan sonra e, şeyde yoğuşmada madde ısı verir. Kırağılaşmada madde ısı verir. Bunları da bilmen gerekiyor Tonguç'um. Geldik mesela örnek olarak çamaşırların kuruması. Nedir Allah'ını seversen? Buharlaşmadır. Neden diyeceksin? Çünkü çamaşırlar kur, kururken Tonguç öğrenmem üzerlerindeki su, yani sıvı haldeki su e, havanın etkisiyle, sıcaklığın etkisiyle buharlaşır gider. Yağmurun yağması tabii ki yoğuşma. Havadaki o büyük gaz kütleleri, su buharı kütleleri aşağı sıvı şeklinde düşüyor. Kafamızda pıt pıt ıslatıyor.
Pıt pıt.
Buzdolabından çıkarılan şişelerin dış yüzeyinin su damlacıklarının oluşması tabii ki yoğuşma. Çünkü o su şişelerinin üzerindeki, o bardakların üzerindeki o yapışma aslında havadaki su buharının buradaki bardağın içindeki soğuk suyla çarpışaraktan üzerlerinde aslında bardağın üzerinde soğuk etkisiyle suya dönüşmesi. Kutup bölgesinde buzulların sayısının azalması. Tabii ki erime diyoruz. Buzullar eriyor.
Çöllerde de buzul ayısı var hocam.
Allah korusun tabii ki öyle bir şey olmasın. Ödüllü sorumuzu yapalım, yorumlara yollayalım bakalım.